Dofer Yapı 11 ve 12 Ekim tarihleri arasında taleplerini toplamak üzere halka arz haberini duyurdu. Peki Dofer Yapı nedir? Genellikle inşaat demirleri üzerine faaliyet gösteren bir şirkettir. Yani çelik hasır, inşaat demirleri, çelik konsolidasyon gibi ürünleri piyasaya süren bir yapı şirketidir. Sizlere ufak bir tüyo vermek istiyorum. Genellikle inşaat üzerine ve yapı üzerine halka arz eden firmalar genellikle diğer hisse senetlerine nazaran daha fazla uzun vadeli kar getiriyor. Çünkü yapı ölmeyecek bir meslektir. Sürekli aktif olan, sürekli kendini geliştiren, sürekli piyasada en üst zirvede olmayı hedefleyen bir sistemdir. Yapı sistemleri. Bakın, yapı sistemleri derken genel olarak inşaat anlamında söylüyorum. Yani inşaat sektörü kesinlikle bitmeyecek bir meslektir. Bu yüzden bu tarz hisselere her zaman söylüyorum, uzun vadeli bakılabilir. Yeniden hatırlatmak gerekirse 11 ve 12 Ekim Dofer Yapı halka arz taleplerini toplayacak. Dofer Yapı'nın lotları yani hisse fiyatları 17.11 Türk lirasından, yani 17 lira 11 kuruş Türk lirasından halka arz yapacaktır. Bol kazançlarınız olsun.